Fenerbahçe sizin değildir. Fenerbahçe bizimdir. Türkiye'nindir. Fenerbahçe Türkiye hayır. Fenerbahçe Türkiye'nindir. Aziz Başkan'ın tapulu malı değildir. Aykut Kocaman'ın Aziz Başkan'ın emriyle yaptığı işler değildir.
Hocam niye bıraksın ya? Hocam kongrede, kongredeki çıkar karşısına birisi kaybederse kaybeder hocam ya.
Aziz Baş... Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Öyle şey olur mu ya?
Yıllarca on beş yıldır bu kongre üyeleri sindirildi. Belli tavizlerle, maalesef hepsi değil, maalesef seçildi.
Diktatörlük mü var diyorsun hocam?
Bakın seçildi. Ama artık yeter.
Ya bir hocam.
Şike yapıldı, hedef başkası. Şike mahkeme kararı var. O oldu, bu oldu. Ama şimdi ne oldu? Allah'ın tokadı deyin, keser döner, sap döner deyin, ilahi adalet deyin, Arap Baharı gibi bir süper gücün operasyonu deyin. Bu gece itibaren ki bunu Sinan da Ercan da teyit ederler. Koruma kalkanı bitti. Asıl Aziz Başkan için Fenerbahçe Başkanı olarak değil.
Koruma kalkanı taraftardı hocam.
Bir de değil.
Tabii şu taraftar.
İnsani anlamda, siyasi anlamda, sosyolojik anlamda Aziz Başkan'ın üzerindeki koruma kalkanı kalmıştır, kalkmıştır. Şimdiye kadar kral çıplaktı.
Peki.
Kral çıplak diyenler
Bir Ercan Saatçi dinleyelim.
Ercan.
Fenerbahçe, bir dakika. Kral çıplak diyenler ya Fenerbahçe düşmanı ilan edildi, ya cemaatin adamı ilan edildi, ya da polis savcı yalakası
Ya hocam işiniz gücünüz
Ya hocam,
ilan edildi.
cemaat ya.
Ama bu akşam kralın çıplak olduğunu, bir dakika Ercan,
hocam bir telefonu kapatın da konuşun, amma meraklıymışsınız ya.
Bir Ercan'ı dinleyelim
Beni bağlıyorsunuz,
bir senedir
ya.
siz konuşuyorsunuz.
siz konuştunuz, azıcık da biz konuşalım. Bu gece kralın çıplak olduğunu, kral yanlışlıkla elbiseyi çıkarttı, farkında değil.
Azıcık da biz mi sabahtan beri konuşuyorsunuz, senaryo yazıyorsunuz hocam.
Bir de Ercan Saatçi dinleyelim hocam.
Hocam bir Ercan Saatçi dinleyelim.
Ee, buyurun Ercan Saatçi.
Önce durum tespiti yapmak lazım.
Ya geçin durum tespitini falan.
Tavsiyeler kısmına geçmeyelim ama durum tespiti yaparken de
Bir senedir durum tespitini kapata kapata ne hale geldiniz?
Ya bırak durum tespitini falan ya.
İşte durum tespiti içeriden yapıldı. O
işte hoca gibi, Ahmet Hoca gibi senaryolar yapmadan. Bir kere birincisi Fenerbahçe taraftarı manipüle edilmez.
Sevgili Ercan. Sevgili Ercan, sen sosyal medyayı takip ediyorsun.
Fenerbahçe taraftarı kalbinin kalbindeki renklerin sesini dinler. Bunu üç beş kişi belki yapar belki yapmaz ama taraftardan bahsediyorsanız bunu geçeceksiniz. Böyle bir şey olmaz Fenerbahçe
Sen
ben
taraftarında.
Ercan.
buradan lümpen, lümpen Fenerbahçe yazarlarına, insanları suçlu gösteren, Fenerbahçe'yi püripak, suçsuz, e, suçsuz gösteren lümpen Fenerbahçe yazarlarına konuşuyorum.
Kim onlar hocam?
Kim üzerine alıyorsa.
Hocam.
Beyler kral çıplaktı ama bir Ekim günü kralın çıplak olduğu
Alaaddin Metin mi?
Hocam.
belgelendi. Bu belgenin de ne olduğunu söyleyeyim mi? Kavacık'ta Acarkent sırlar, sırtlarında toplanan binlerce on binlerce Fenerbahçeli yapılan manipülasyonla efsane haline gelmiş.
Hocam, hocam saygısızlık yapıyorsunuz.
Bakın bir efsane Fenerbahçe taraftarı bir efsaneyi terk etti.
Hocam saygısızlık yapıyorsunuz.
Aziz Yıldırım efsanesini.
Saygısızlık yapıyorsunuz.
Hocam bak Ercan Saatçi sana
Şimdi ne diyor?
Fenerbahçe'yi pürüpak temiz
saygısızlık yapıyorsun diyor.
Ya ben saygısız, siz bir senedir, siz bir senedir Fenerbahçe'ye saygısızlık yapanlara saygısızlık yaptınız
gösterenler lümpen yazarlara diyorsunuz. Bir dinleyin hocam. Bir dinleyin telefon. Lütfen dinler misiniz? Telefondayım ben ama.
Bir Ercan Saatçi dinle hocam ya.
Ercan. Söz konuşma sırası bizde. Artık sizi Fenerbahçeli kabul etmiyorum. Gerçek Fenerbahçeli benim.
Oha hocam yuh yuh. Ercan Saatçi
Ya hocam
Abi
Fenerbahçe'yi kabul
şaka mı
ben üç
etmiyor musun?
yapıyorsunuz ya?
tane yönetim kurulu üyesi, beş basın mensubu, beş yüz tane yönetim şeyce, gel bir dakika
Hocam bir Ercan abi
Aykut bizi
kardeşim,
dinleyelim de öyle konuşalım hocam
yönetebiliyorsan
yöneticiyle Fenerbahçe
ama anlaşılmıyor.
Dur dur.
kimsenin malı değildir.
susturamıyor musunuz?
Fenerbahçe Türkiye'nin malıdır. Yeter artık bir senedir.
Hocam yine hararetlendiniz.
Kral çıplak diyemediniz. Kralın çıplak olduğunu Alex bugün bakın aynaya beyler dedi. Yeni efsane Alex oldu, o da gider. Arap Baharı başladı.
Hocam çok ağır konuşmuyor musun?
Bana kimse hikaye anlatmasın. Ne Ercan Saatçi anlatsın, Ne kralı anlatsın.
Ama bir Ercan abi,
Hocam Ercan Saatçi'ye sen
Ercan Ercan
Ercan abi dinleyin ya.
Fenerbahçeli değil
Bu akşam Ercan'ı dinlemiyorum, kusura bakmasın.
abi, Ercan Saatçi.
Özür dilerim Ercan'cığım. Seni bu akşam dinleyemem.
Yo yo, dinleyelim, dinleyelim.
Hayda. Dinleyelim.
Ercan Saatçi buyurun.
İstiyorsan konuş.
Buyurun Ercan Saatçi.
Ya sen beni dinlesen ne olur, dinlemesen ne olur Ahmet Hocam.
Ben dinleyeyim dinleyeyim.
Ama sen önce bir özür dile. Fenerbahçe, Fenerbahçe'yi pürüpak temiz gösteren lümpen gazeteciler dedin ya.
Evet.
Gazeteciler adına konuşmuyorum. Fenerbahçe zaten temizdir. Sen kirli diyemezsin Fenerbahçe'ye.
Tabii tabii yanlış söyledim.
Temiz gösterilmeye çalışılmaz.
Fenerbahçe faul. Yanlış anladım.
Fenerbahçe temizdir.
Aziz Yıldırım, Aziz Yıldırım ve ekibi.
Sayın Başbakan'ın söylediği gibi kişilerle kurumları ayırmasını öğrenin önce.
Ercan, Ercan, Ercan. Tamam, doğru. Doğru. Bak ne diyor? Tabii ki dil sürçtü.
Kişilerle kurumları ayırın.
Bir dinle kardeşim. Sen de simge
Kişiler suç işlemişse bu ülkede
Bir dakika Ercan Saatçi.
Fıstıkoğlu gibi bir dinle.
ben de söyledim defalarca, cezasını çeker.
Simge Fıstıkoğlu gibi bir lafı, bir lafı çekme. Ne diyorum?
Fenerbahçe'yi temiz göstermek falan gibi bir şey söyleyemezsiniz.
Fener... Bir dinle Ercan.
Ercan Saatçi.
Dur hocam bir
Bir
Fenerbahçe
bitirsin Ercan ya.
dakika.
temizdir.
Bir lafı çekme.
Ya hocam ateşin çıktı bak yine.
Bir dakika.
Bir yıldır,
Hocanın şekeri çıktı. Hocam
Bir dakika.
bir
Benim de şeker meker
bir Ercan dinleyelim.
yıldır, on iki aydır, on üç aydır Fenerbahçe demediğiniz
yok. Siz bakın kendi işinize beyler.
Ya hocam bir dur.
kalmadı.
Ercan bitirsin.
Ercan Saatçi.
Dün daha karşınızda oturuyordum. Hiçbir şey söylemediniz. Şimdi telefonda alevleniyorsunuz. Bir yıldır
Dün daha önemli mevzular
Yo ben
Fenerbahçe'nin
vardı.
beklerim.
Bekle hocam bir
her türlü şeyini
Ercan atla gel.
bitirsin.
savunuyorsunuz.
Ben beklerim.
Bugün Fenerbahçeli mi oldunuz?
Benim sana husumetim yok. Yanlış anlıyorsun. Benim sesimi yükseltmem sana olan reaksiyon değil.
Yüzüme yüzüme
Hocanın
Benim...
söyleyemiyorsun diyor.
Fenerbahçelik, hocanın
Bir dakika.
Hocam yüzüme yüzüme söyleyemiyorsun.
Fenerbahçe duyguları kabardı.
Hayır, hayır. Ben Fenerbahçe camiası, yüz yıllık camia Fenerbahçe bizimdir derken tabii ki Fenerbahçe kirli değil. Sürçülisan ettik.
İyi hocam Ercan Saatçi'ye
Hocam.
Fenerbahçe'yi kirli...
Fenerbahçeli
Bir dakika.
Dinleyin o zaman.
değil dedin.
Ya bir dakika beyler. Fenerbahçe'yi kirli hale getiren insanlara bir senedir sahip çıkıldı.
Ya kimse Fenerbahçe'yi kirli hale getiremez hocam.
Bizler tuğkaka olduk.
Rahat olun siz.
Ne?
Kimse getiremez.
Kimse Fenerbahçe kirli hale getiremez diyor.
Neyi? Yahu Fenerbahçe'nin başkanı ve yönetici olarak şike yapmak.
Ya Sezgin sesimi açtım
Ya hocam hep aynı şeyleri söylüyorsun
Fenerbahçe sahibi.
Ha.
ya. Hep
Şimdi
Bağırayım mı, ne yapayım?
Fenerbahçe'nin başkanı şike hep de yapma Allah aşkına ya.
tabii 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 tabii. Zaten belli insanlar bunu söyledi. Belli insanlar bunu söyleyenlerin ağzına tıkamaya çalıştılar. Belli insanlar söz meclisten dışarı şike yoktur demeye getirdiler. Ama Allah'ın sopası öyle bir yerden.
Hocam şike yoktur diyen Ercan Saatçi.
En
Açıkça söylemen lazım.
Evet. Evet.
O zaman Ercan Saatçi'ye mi söylüyorsun bunları?
Söylüyorum ya artık ben seni konuşturmuyorum diyorum. Ben seni Fenerbahçeli lümpen.
O da diyor ki ben
Ya
Evet, ben aynı şeyi
karşındayken niye söylemedin, niye ben telefondayken söylüyorsun diyor.
Fenerbahçeli, Fenerbahçeli lümpen yazarlar tanıyor.
Kim hocam Lümpen? Ercan Lümpen mi?
Bir tanesi Ercan.
Ercan Lümpen yazar mı?
E ne var, hakaret mi ettik? Lümpen olmak kötü bir şey değil ki.
Ya bilmem ya.
Bir dakika hocam Ercan'ı dinleyelim.
Kendine göre haklıdır.
Bir dakika Ercan'ı dinleyelim.
Ercan'ı mı dinleyelim Ercan?
Dur Rasim. Evet Ercan.
Ya e, hocanın artık senaryoları daldan dala atladığı için takip edemiyorum.
Ya neyin senaryosu?
Onun yakıştırmalarını da kendisine veriyorum.
Kavacık'ta on bin tane adamı ben mi topladım Ercan?
Bir, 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 bir dinleyin.
Kavacık'ta on bin tane adamı ben mi topladım?
Vallahi bir senaryo menaryo, Oscar Oscar bir yerlere gidiyor hocam.
Sizler kral öldü, yaşasın yeni krala bakıyorsunuz.
Hocam.
Bir gecede Aziz Yıldırım'ı feda ettiniz.
Hocam mesaj geldi.
Bir gecede Aziz Yıldırım güçlüyken, bir
Mesaj geldi.
Aziz Yıldırım'dan
dakika,
Mesaj geldi.
mesaj geldi.
neymiş?
Nur Yerlitaş. Ahmet Hoca bayılacak korkuyorum dedi.
Bir şey olmaz, ben iyiyim ya. Ya bir dakika, niye ben her konuşup...
Nur Yerlitaş mı?
Ya bir dakika beyler,
Modacı.
Bizim seyircimiz o.
beyler Allah'a şükür onu söyleyeyim.
Bak kadınlar izliyor, anlıyor futbolda.
Tansiyonum on ikiye sekiz.
Bayılırım.
Şekerim yok.
Ha.
Hocam hakikaten ben bir şey söyleyeceğim.
Hiçbir sıkıntım yok. Mide ağrım var. Zaman zaman gastrit, sigaradan.
Hocam.
Benim sağlık, herkes kendi işine baksın.
Hocam ben bir şey söyleyeceğim.
Ben
Ben ben şunu anlamadım.
Hocam bir dakika bir dakika.
Ben şunu söylüyorum.
Ercan.
ben bir şey soracağım, bir soru sorabilir
Ercan abi, Ercan
Sevgili Ercan.
miyim?
abi bir konuşsun ya.
Sosyal medyada, sosyal medyada e, Aykut Hoca ile ilgili pozitif bir yazı var mı hiç?
Ercan neyi konuşacak?
Ne Aykut Hoca'yla ne Aziz Başkan'la ilgili tek bir pozitif yazı görmedim.
O...
Yok.
Ercan abi ben bir şey sormak istiyorum sana.
Ne buyur buyur.
Duyuyor musun abi?
Duyuyor, duyuyor, duyuyor.
Duyuyorum duyuyorum kaptan.
Peki bugün Aykut Hoca gönderilseydi, Alex kalsaydı buna tepki ne olurdu?
Bu kadar olmazdı.
Ya doğru bir davranış mı olurdu? Şimdi bak Alex'in gönderilmesi, Alex'in
Bakın zaten burada doğruyu, doğru olmazdı, o da doğru olmazdı.
evet Alex'in gönderiliş şeklini tasvip etmiyorum.
Doğruyu yanlışı tartışmıyoruz. Bugün Fenerbahçe taraftarının en çok üzüldüğü şey Alex'in
Ama kurum tarihi bir karar almıştır.
Ercan bırak ne ya, bırak bu işleri.
gönderilmesi değil. Bakın dikkatinizi çekerim. Alex'in gönderiliş biçimi.
Gönderiliş şekli. Evet katılıyorum.
Fenerbahçe Fenerbahçe nokta org'a girerseniz kulübün resmi sitesinde üç satır yazıyla teşekkür ederiz kendi isteğiyle ayrılmıştır diyor.
Yüzde yüz haklısın. Bize o da yapılmadı abi. Teşekkür ederiz.
Şimdi bu çok çok ayıp bir şey.
Ne var bunda?
Kendi isteğiyle ayrıldı olur mu? Resmen e, futbolcu kovuluyor.
<laughs> Ercan abi.
Üç satır yazıyla gönderiliyor.
Ercan abi.
Bu ayıp. Hakikaten Fenerbahçe taraftarının isyan ettiği şey budur.
Fenerbahçe'yi ne Fenerbahçe'yi ne bir avuç diktatöryel yöneticilere ne de diktatöryel yöneticilerin güdümünde olan lümpen gazetecilere
Ercan abi. Ercan abi.
Yo hocam neler
teslim edemem.
Ya
diyorsun ya?
Peki hocam bir dakika.
hocam neler diyorsun ya?
Bir dakika.
Hocam,
Ben
Ya yapma hocam
hocam
hocam bir soru soracağım.
ya.
ben hocam bir dakika.
Oho.
Rasim bir
Ben şu an Ercan
Yani Ercan
soru soracağım. Çok önemli.
bir dakika.
buradayken, Ercan buradayken bir dakika dur, bir dakika dur.
Heh, niye söyleyemedim?
Beyler,
Ercan buradayken
Çok önemli.
beyler.
konuşmuyorsun.
Ya ben üç şampiyonluk yaşadım.
Ercan telefondayken
Bana teşekkür edildi mi?
Ya Alex'in olayı bu akşam patladı.
konuşuyorsun hocam ya.
Dün akşam patlamadı ki.
Ya ne olsun, dün de vardı hocam sıcağı sıcağına.
Peki ben size bir soru soracağım.
Ercan abi, Ercan abi ben üç şampiyonluk yaşadım.
Ee, Ümit Özat.
Bana hiç teşekkür edilmedi. Tabii biz Alex kalitesinde bir oyuncu olmayabiliriz de.
Ya Ümit sen de şimdi kişiselleştirme. Olay
Hayır.
Peki bir
başka bir olay.
<laughs> Kime te- anlamadım
soru soracağım.
Sen Aziz Yıldırım sana Fenerbahçe
bak. Kime teşekkür
Doğru söylüyorsun.
düşmanı diyor.
Teşekkür edilmedi.
kime teşekkür edildi abi? Sen bunu hayır bak Ercan abi.
Ama bu başka bir durum. Yani senin durumunla biraz daha farklı bir durum var.
Ercan abi kimseye teşekkür edilmedi. Bu geçmişten bugüne kadar gelen mevzular.
Yani Ümit Özat ama sen olayı kişiselleştirme.
Peki çok önemli bir görüntü var elimizde.
Aziz
Çok önemli bir şey varmış. Bir
Ben size bir şey sorayım.
Yıldırım'a
dakika bekle.
Ya Rasim bir soru sorayım.
Bir dakika.
Ben size bundan bir ay önce deseydim ki Aziz Yıldırım'ın resimleri bir Fenerbahçeli, bir tane de olsa bir Fenerbahçeli tarafından yakılacak, buna inanır mıydınız?
Nerede yakıldı ya?
üç Temmuz'dan sonra basılan Aziz
Ya bir dinle kardeşim.
O da doğru.
Yıldırım
Dur dur dur.
Bir dinle.
Nerede? Bir dakika dur dur.
yakılıyor şu anda.
Değil. Şu an mı yakılıyor?
Evet, e, Ahmet hazır mı görüntüler?
Yakıldı, yakıldı.
Bir, bir
Allah
Bir saat önce
izleyelim.
Allah.
tişörtlerini
Bir izleyelim
Allah
yaktılar.
inanmıyorsanız.
Allah.
İşte bunun adı Arap Baharı'dır.
Evet.
Arap Baharı'dır.
Ahmet bir getir.
Arap Baharı başladı.
İşte bakın.
Bu ne ya?
Evet.
üç, üç Temmuz'dan sonra basılan Aziz Yıldırım tişörtleri Fenerbahçeliler tarafından yakılıyor hocam.
Çok ayıp. Çok ayıp.
Ne ayıbı.
Esat'ta
Yakıştıramadım.
Arap Baharı.
Müsaade eder misin?
Yakıştıramadım.
Müsaade eder misin? Müsaade eder misin?
Fenerbahçe taraftarı o yakanlar yakıştıramadım. Neden?
Bak bir dakika.
Bakın hocam. Tek tarafı
Hocam
Katılıyorum sana Sinan abi.
dinlediniz.
Arap Baharı'nı kim başlattı?
Bir dakika Rasim dur. Bir tarafı dinlediniz. Bir de öteki tarafı dinleyin.
Ben ötekiyim.
Yarın bir açıklama oradan da gelsin.
Peki bu, bu
Aynen.
Bir futbolcuyu, bu da bir Alex'e teknik sorunlardan dolayı bu duruma düşürmezler.
ne?
Evet.
Aynı şekilde bu son derece Fenerbahçe taraftarının yapmış olduğu davranış saygısızca.
Peki size
Kulüp başkanının şahsı önemli değil. Bir kulüp başkanına, kulüp başkanı koltuğuna, makamına yapılan bir saygısızlık.
Ben müsaade et, müsaade et. Irak'ta hayatımın belli bir bölümü dönem dönem Irak'ta geçti. Irak'ta Saddam'ın resmine bakıp da şöyle yaptığım vakit Şey gelirdi ki ne yapıyorsun?
İçeri alırlardı.
Hiç kimse muhalefet edemezdi. Kimse yazamazdı. Saddam'a bağlı, sallama bağlı, Saddam'a bağlı yirmi tane otuz tane gazeteci işi götürürlerdi.
Aziz Yıldırım Saddam gibi miydi hocam?
Kimse kafayı kaldıramazdı. Kimse, kimse bir müsaade et, müsaade et.
Hocam sizin sizin bu yakıştırmanızı gene gene anlam veremiyorum.
Saddam'ın askeri olma.
Bakın siz
Bir gün, bir gün
Oo hocam yuh!
Ya hocam
Hocam
müsaade et.
nasıl diyor?
Ercan
içinden biri değilsiniz.
Hocam Ercan'ı da yeme yani bu kadar.
Saatçi Saddam'ın askeri.
Hocam
Müsaade et.
Ercan da bizim
Ercan Saatçi de yani
Beyler,
arkadaşımız,
Saddam'ın yani.
Ercan bana
yorumcumuz ya.
Oo.
kızmasın.
Hayır bir de
Yapma ya.
Ercan kızmasın.
Aziz Yıldırım da Saddam hocam şimdi.
Oo.
Bana, bana Ercan kızmasın.
Sinan abi sen merak etme, ben yedirmem kendimi. Sadece vır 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 konuşuyor yani, dinliyoruz biz de.
Bir dakika hocam, bir müsaade et Ercan konuşsun ya.
Bir dakika. Ben şu anda Ercan ve Ercan gibi lümpen gazetecilerden bir senedir Fenerbahçe'de karayı beyaz, beyazı kara, kral çıplak diyemeyen lümpen gazetecilere soruyorum.
Hocam Ercan'ın yüzüne niye söylemedin bunları? <laughs>
Ben Aziz Başkan'ı, Ercan'ı falan düşünmüyorum. Benim karımın, çoluğumun, çocuğumun takımı. Ben yüz yıllık bu şerefli camianın geleceğini düşünüyorum. Bak, Irak'ı Saddam yönetti. O kafasına bakamayan adamın şeyini yıktılar. Büstünü yıktılar.
Heykelini yıktılar.
Yeni Irak'ı düşüneceksin. Saddamlar gelip geçecek.
Baksana hocam görüntülere.
Hocam ne var şu an kaybolan bir şey var.
Bakın,
Yani birkaç kişi
Yani
yeni
değil bakın ya.
yani bir Alex'e koca camiayı değiştiniz ha.
Fenerbahçe için eğer... Söyle, tabii Arap Baharı da öyle başladı.
Helal olsun ya.
Arap var.
Arap var.
İkinci, Birinci Dünya Savaşı nasıl başladı? Bir Sırp prensi okçuyla öldürüldü birinci.
Hocam bir Ercan'a bir, bir dinleyelim mi?
Ben Ercan'ı bu akşam dinlemiyorum.
Kapatalım Ercan'ı. Kapatalım.
Benim için
Olur hocam ya, olmaz ya.
Hayır hayır hocam.
lümpen, benim için, benim için arkadaşımdır ama lümpen Fenerbahçe gazeteciliğinin en mümtaz temsilci olan Ercan'ı bu akşam
Kapatalım. Dinleyelim Ercan'ı, kapatalım. Hocam. Kapatalım.
Tamam hocam siz dinlemeyin, biz dinleyelim.
Dinleyelim, kapatalım.
Hakka davet ediyorum ya.
Biz dinlemek istiyoruz.
Tamam.
Hakka davet ediyorum. Kral öldü yaşasın kral diyorlar bu akşam ya.
Hocam tamam siz dinlemeyin.
Demek ki yapmayın bunu ya.
Hocam bir dinle.
Tamam bir dinleyelim.
Hocam bir dinle Allah aşkına ya.
Ben Aziz'i güçlüyken
Hocam, hocam
Hocam.
eleştirdim.
dinleyelim, dinleyelim.
Aziz'in işi bitince onlar gibi yırtıp atmadım.
Hocam
Tamam
Hocam bir dakika.
Yapmayın bunları.
bir Ercan bakalım ne
Hocam bir dakika.
dinleyelim, dinleyelim.
diyor hocam.
Ercan Saatçi dinleyelim.
S- Sinan Engin, Rasim bir dakika. Ercan Saatçi. E, şimdi görüntüler de ekrana geliyor. E, Ahmet hocamın da sizi <laughs> dinlemediğini söylüyoruz.
Bir dakika bir dakika görüntüleri falan boş verin de bir dakika.
Buyurun.
Hoca coştu yine. Saçma sapan konuşuyorsun hocam. Kusura bakma bu kullandığım tabirler için. Saçma sapan konuşuyorsun.
Ben yeter ki bana her türlü hakaret et.
Fenerbahçe taraftarını ve Fenerbahçe yönetimini diktatörlükle, diktatörlükle benzetemezsin.
Bana her türlü hakaret et ama yeni Fenerbahçe'nin oluşumunda yüz yıllık çınarın iyi ellere
Eğer bununla ilgili söyleyecek bir
Hocam
geçmesinde bırakın bu
lafı
dinleyelim.
lümpenliği.
varsa bu Fenerbahçe taraftarıdır.
Hocam bir dinleyelim.
Sen konuşamazsın hocam.
Peki. Peki. Zaten
Saddam'ın askeri diyorsun o Ercan Saatçi hocam, ağır değil mi bu ya?
tekrar söylüyorum.
Dur ya, karıştırma ya, sen de Rasim ya.
Tekrar söylüyorum. Tekrar söylüyorum. Bir senedir Fenerbahçe'nin her türlü yan Fenerbahçe değil, Fenerbahçe'yi
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi?
Aziz Yıldırım'ı.
yönetenlerin her türlü yanlışını göz ardı edip lümpen gazetecilik yapan insanlar bu akşam Aziz Başkan bitmiştir diyor.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Hocam bak ben
Aziz Başkan'ı kullandılar. Güçsüz olduğunu anladıkları an yırttılar attılar.
hocam bunu da
Ben böyle bir
Ya şu anda
yapan
vefasızlığa karşıyım.
lümpenciliğin ağ babasını sen yapıyorsun hoca, lümpenciliğin.
bunu da yapan senin hocam bunu da yapan Alex'tir. Bakın Alex bugün Aziz Yıldırım'ın orada resminin yakılmasına müsaade etmiştir.
Peki.
Bakın Alex saatlerdir Alex bakın
Hayır ya, Alex'le ilgisi yok. Yapma.
Yok yok Sinan
Alex
Alex'le
abi, öyle bir durum yok.
saatlerdir balkonda.
konu ilgisi o, o
Öyle bir durum yok.
Alex saatlerdir
Beşiktaş'ta oldu. Başka yerde oldu.
Yani orada binlerce kişi var.
balkonda. Bu çok yanlış bir hareket.
Orada olmadı. Kavacık'ta olmadı o hareket değil mi Ercan Saatçi? Alex'in bir kabahati yok.
Kavacık'ta ya.
Orada Alex'in müdahale edebileceği bir durum yok.
Evin.
Bin, binlerce
Alex'in bir kabahati yok.
Peki ben size bir soru daha
kişi var.
Haksızlık etme.
Çok kalabalığın arka tarafı orası.
Ercan Saatçi size de soruyorum. Ercan Saatçi size de soruyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben bu Fenerbahçe'nin işinden geldim.
Ümit Hocam lütfen bir şu soru
Bir şey anlatacağım.
Ama
O kadar net bir
çok önemli.
sen Aziz Yıldırım düşmanı olarak görüldüğün için.
şekilde ama şu var.
Ercan'ı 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 bir anlatsın, vedalaşalım.
Bakın Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin almış olduğu karar, karar kurumsal bir karardır ya. Yani bunu bu kadar bak gönderiş biçiminin doğru olup olmamasını tartışırız. Ama bu kararın alınması gerekiyordu. Fenerbahçe kulübünün menfaatleri doğrultusunda antrenör mü oyuncu mu haklı olarak antrenörden yana tavrını koydu. Böyle bir karar aldı. Ha gönderiliş biçimini tartışmak do- doğru mu? Şık oldu mu? Olmadı. Ama bunu böyle konuşup da Fenerbahçe yıllar sonra ilk defa
Peki size bir soru sorabilir miyim?
Ben bir dakika özür dilerim. Ben önce Türkiye'den sonra da arkadaşlarımla ben hep bir karar almıştım.
tarihi bir karar aldı.
Böyle bağırmayacaktım falan havaya girince.
Sakin olun. Evet. Karar bozdun hocam.
Fenerbahçe'ye haksızlık yapılınca.
Hocam gizli bir Fenerbahçelilik var sende herhalde.
Bak hayır efendim.
Sen
Neden böyle bu
Ben
Fenerbahçe'ye
kadar?
hakkın yanındayım.
haksızlıkla ilgili ne konuşabilirsin ki hocam?
Hakkın. Hakkın yanındayım.
on üç dört aydır Fenerbahçe demediğinizi bırakmadınız.
Hocam bir Ercan'ı dinleyelim ya.
Hocam Fenerbahçe'yi doğradım
Şimdi Fenerbahçe'yi mi
Ben
diyorsun.
savunuyorsunuz ya?
Fenerbahçe'ye değil, Fenerbahçe'ye yanlış yapan insanlara demediğimi bırakmadım.
İnsanlara şirin mi gözükmek istiyorsunuz?
Hocam bir dur, müsaade et, Ercan'ı bir
Aramızdaki fark o.
Hocam bir Ercan Saatçi'ye kulak
dinleyelim ya.
Ben dayanamıyorum beyler hakikaten yani.
verelim.
Hocam sen bir istersen bir yüzünü yıka gel.
Ercan Saatçi. Ee,
İhtiyaç molası.
Ercan Saatçi'ye kulak verelim.
<laughs> Ercan kusura bakma sesimi falan yükseltiyorum da aslında lümpenlik dışında fazla da bir eleştirim yok ama bunu da bir
Hocam siz,
Hocam lumpenlik de ağır bir eleştiri ya.
kafanı bir tarafına yaz. Bir, önümüzdeki dönem lümpenlik yapma ne olursun.
kabul ediyor musunuz bu iddiaları Ercan Saatçi?
Yoksa başka bir eleştirim yok sana kardeşim.
Ya e, yine aynı tabiri kullanacağım. Artık bu kadar böyle e, hakaret kabul ettiğim bir şeyi tek bir, tek bir şekilde açıkladı. Saçma sapan. on üç aydır olduğu gibi saçma sapan şeyler söylüyor Ahmet Hoca. Senaryolar yazıyor. Fenerbahçe taraftarını bir maşa gibi gösteriyor. Aziz Yıldırım ve yönetimini bir diktatörlük rejimi, onun bayrağının yakılmasıyla benzetiyor. Bakın sizin hakkınız yok Fenerbahçe'de başkanı e, vesaire eleştirmiyor ama Fenerbahçe taraftarının var. Bunu Fenerbahçe taraftarı, bu içinde benim de olduğum bu taraftar grubu aylarca aylarca destekledi.
Ben özür diliyorum. Ben özür diliyorum. Ben bir basın mensubu olarak futbola otuz yılını vermiş bir insan olarak Fenerbahçe'yi eleştirme hakkım yok ama lümpen gazeteciler eleştirme hakkı var. Özür diliyorum.
Ama bu siz bunu lümpen olarak görüyorsunuz, yani lümpen gazetecilik olarak görüyorsunuz.
Ben gazeteciler gazeteciler kadar anlar mı?
Hayır, bu Fenerbahçe bütün taraftarların yaptığı bir şeydir. Bu doğru bir şeydir. Doğru bir duruştur. Fenerbahçelilik duruşuydu o. Ama e, Fenerbahçelilik duruşu da sabır da bir yere kadar. Dün de söylediğim gibi bakın Kasımpaşa maçında daha ilk yarıda anons yapsan Aziz Başkan tezahüratı bir şeyin işaretiydi. Ee, Fenerbahçe stadındaki o anons da bu işin başlangıcıydı. O taraftar, o kadın taraftar hiç kimse tarafından manipüle edilmedi.
İçlerinden geldiği, iyi bir aile babası olarak gördükleri, futbolunu çok da anladıklarını düşünerek değil, aile babalığını çok sevdikleri, iyi bir adam olarak sevdikleri Alex'i sordular Aykut'a. İşte burada başlayan kıvılcım büyüdü, buralara geldi.
Sen, sen bir şey söyleyeceğim. Fenerbahçe'yi Alex'in sevdiğine inanıyorum. Alex'in oturduğu konut nizamiyesi olan güvenlik mensuplarının tarafından korunan bir şey.
Nasıl girdi?
Ben öyle bir şey olsam oraya girip balkonlara çıkıp duygu sömürüyor. Alex şu anda tribünlere oynuyor.
Bravo.
Alex operasyonun bir parçası. Alex Fenerbahçe'nin yeni şekillenmesinde belli güçlerin maalesef
Bravo.
E o zaman o zaman benden özür dile,
bilerek veya bilmeyerek güdümünde kalmıştır.
Alex'i attırdılar diyorsun
özür diledi ama hoca da.
Ve bana kızmayın kardeşim.
hocam, öyle mi?
Lümpen olmak,
Hocam bu gece senin için
Alex'e bu Twitter'ı
bakın
Fenerbahçe oldu diye mesajlar geliyor.
attırdılar mı diyorsun hocam?
siz, siz, siz sevgili Ercan, sizler kader kurbanısınız.
Hoca için.
Lümpen gazeteci olmak <laughs> kötü bir şeydir.
Bu Twitter'ı Alex'e birisi mi attırdı diyorsun hocam?
Kader kurbanısınız. Gelin kısa yoldan dönün. Hakka dönün, doğruya dönün.
Ya sen dönsen hocam, sen ne, şaka mısın hocam?
Rahmani işe dönün. Bırakın bu lümpen işlerini.
Ne, ne söylüyorsun?
Fenerbahçe hepimizin, Fenerbahçe ülkenin.
Sen Fenerbahçelilerin kalbini aylardır kıran adam, şimdi hakka dönün Fenerbahçeliler, Fenerbahçe koruyun diyorsun. Şaka mısın hocam sen? Ne dediğini anlamıyorum ben senin.
Gayet tabii. Zaten Fenerbahçe'yi bu zihniyetten, bakın Fenerbahçe'yi bu zihniyetten ve Fenerbahçe'yi bu zihniyetin temsilcisi olan lümpen gazetecilerden kurtarmak için bu savaşın içindeydim arkadaşlar.
Hakikaten rol mü yapıyorsun? Ciddi misin? Espri mi yapıyorsun? Anlamış değilim hocam.
Benden Fenerbahçe'ye zarar gelmez. Fenerbahçe Türk...
Ercan'dan mı gelir?
Hayır. Fenerbahçe'yi diktatöryel şekilde yöneten ve onun emrindeki veya onun güdümündeki belli lümpen gazetecilerle hiçbir zaman kral çıplak denmedi. Ben bu durumdan kurtarmak istiyorum. Diyorum ki lümpenlik gelip geçici olsun.
Sen, sen, hocam sen bana e, yönetimin güdümünde onun adamı falan mı demek istiyorsun?
Bak benimle takılıyorsun. Ben buraya gel hakka dön. Gel rahmani işe gir. Hepiniz için geçerli bu.
Ya hocam Rahmani yolda değil miydi Ercan Saatçi?
O, o kendisi karar versin.
Efendim?
Ya sen Ercan Saatçi'ye gel Rahmani yola dön diyorsun. Rahmani bir yolda değil miydi?
Bakın beyler, gazeteci vardır kalbinin sesini dinler.
Bu ne demek ya?
Gazeteci vardır kalbinin sesini dinlemez. Ben lümpen gazeteci olmak kötü bir şeydir, kabul.
Aziz Yıldırım'ın emrinde olmak mıdır?
Ama bundan dönülebilir. Bundan dönülebilir. Bundan dönülebilir. Ben de diyorum ki gelin hakka gelin diyorum ya.
Hocam Allah seni doğru yola döndürsün. Hakikaten bir gün söylediğin bir gün söylediğini tutmuyor.
Buraya gelin ya.
Ne dediğini hakikaten ben anlayamıyorum artık. Sen Fenerbahçe'yi savunacak son adamsın hocam.
Peki.
Fenerbahçelilerin gözünde de böyledir bu.
Peki. Peki zaten bazen Fenerbahçe'yi savunacak.
Fenerbahçe'yi sen savunmayı bırak. Ama bu Fenerbahçeli taraftarların Aykut'u da, Alex'i de, zaman zaman futbolcuları da, başkanı da, yöneticileri eleştirmeye hakkı vardır.
Evet.
Onlar cefakardır.
Anladım.
Sen değilsin.
Peki.
Onlar sokaklarda yatmıştır. Sen yatmadın.
Peki beni ötekileştirmenden dolayı da bak beni ötekileştiriyorsun şu anda.
Onlar acı çekmiştir. Sen çekmedin. Şimdi ahkam kesip Fenerbahçe'yi korumaya falan kalkmayın ya.
Beni ben Fenerbahçe'yi bir dakika ben Fenerbahçe'yi korurken kimseden izin almam. Ama lütfen beni ötekileştirme. Lümpen gazeteciliğin temel özelliklerinden biri de muhalefeti ötekileştirmektir.
Hayda.
Bana bunu yapmayın. Bu yaştan sonra ben benden genç bir insan tarafı ötekileştirmek istemem. Gelin bakın gelin Rahmani yazın.
Hocam inan bunu sen kendin yapıyorsun.
Gelin Rahmani konuşun.
Sen kendini iyice bir ötekileştiriyorsun şu anda.
Burası sizlere açık.
Ben yapmıyorum bunu.
Peki. Peki. Peki Ercan'cığım.
Ercan Saatçi, tamam, teşekkür ederim.
Sürçülisan ettiysek seni gözlerinden öpüyorum. Pazar akşamı buluşacağız.
Peki.